Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomda sizlere Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu orta öğrenim için burs sonuçlarının açıklandığının bilgisini paylaşacağım ve nereden nasıl öğrenebiliriz bunu göstereceğim. Hepinizin de bildiği üzere arkadaşlar Vakıflar Genel Müdürlüğü aylık 75 TL olmak üzere orta öğrenim öğrencilerine burs vereceğini açıklamıştı ve başvuruları geçen aylarda almıştı. Kasım'da sonuçların açıklanacağını söylemişti ve 20 Kasım bugün sonuçlar açıklanmış arkadaşlar. Arkadaşlar Google sayfamıza Vakıflar Genel Müdürlüğü burs orta öğrenim burs sonuçları yazıyoruz. Evet. Şuralarda birkaç sıra altta zaten çıktı. Buraya tıklayalım arkadaşlar. Evet, bakın burada yazıyor. Başvuru sonucu sorgulama ekranı Vakıflar Genel Müdürlüğü. Şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada başvuruyu oluşturduğumuz gibi çıkıyor. Evet arkadaşlar, buradaki bütün bilgileri doldurduktan sonra sorgulama kısmına basıyorsunuz ve altta kırmızı yazıyla başvuru almaya hak kazandınız ya da hak kazanamadınız şeklinde yazıyor. Bu şekilde başvuru sonucunuzu öğrenebiliyorsunuz. Bu şekilde başvuru sonucunuzu öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha çok hani çıkmayan arkadaşlarımız neden çıkmadığını merak ederlerse eğer İnternet sayfasından Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün telefon numarasını alıp arayıp da bilgi alabilir arkadaşlar. Çünkü bayağı bir Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından bayağı bir incelenme oluyor. Bazı şartları oluyor. Evde sigortası çalışan varsa daha çok yardım yapıyorlar. Evde hiçbir gelire sahip olmayan olduğu zaman daha çok yardım yapıyorlar arkadaşlar. Bunun da dediğim gibi şartları farklı. Merak ederseniz dediğim gibi telefon numarasından da arayıp bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda bu konuya değinmek istedim. Bu arada arkadaşlar sayfamın ismini değiştirdim. Farklı içeriklerde düşündüğüm için bir sonraki videolarımda farklı içeriklerle, videolarla sizlerle birlikte olacağım inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.